Köpekler insanların en iyi arkadaşlarındandır. Çoban köpeklerinden süs köpeklerine kadar her iş için bir köpek vardır. Bu işlerin bazıları düşündüğümüzden daha tuhaftır. İşte bir köpeğin yapabileceği 10 olağan dışı iş. İyi seyirler. Mahkemede ifade vermek zorunda kalan çocuklar durumun kendilerine uygulandığı baskı nedeniyle yargılanabilir. Bir yargıç, avukat ve bir jüri onlara bakarken elbette küçük bir çocuk bunlardan korkabilir. Köpekler çocukların tanıklık etmesinde yardımcı olmak için kullanılıyor. Mahkemede köpek genellikle tribün arkasında tanıklarla birlikte oturur. Bu jürinin dikkatini dağıtmadan çocuğun rahatlamasını sağlar. Sıradan bir seviyede keşişler ve kiliseler köpekleri kapılarını korumak için sık sık tutarlardı. Bolivya'daki bir manastır bir köpeğin kendi üniformasını hak edecek kadar iyi bir köpek olduğuna karar verdi. O zamandan beri köpek rahibi bir sosyal medya sevgilisi haline getirdi. İnternet hayranları kendine özgü yüz kılları olduğu için ona keşiş bıyık adını verdiler. Trüf mantarı gezegendeki en değerli gıda maddelerinden birisidir. Ağaçlarla simbiyotik ilişkileri ve karmaşık yaşam döngüleri nedeniyle yer mantarlarını yetiştirmemiz mümkün değildir. Yemeklerimizde zengin lezzetlerini istiyorsak onları aramaya çıkmalıyız. Bazı hayvanların bizden çok daha hassas koku alma duyuları vardır. Bazı köpekler doğduktan sadece birkaç gün sonra yer mantarlarının yerini bulmak için eğitilmişlerdir. İtalya'da Lagotto Romagnolo cinsi köpekler artık esas olarak trüf mantarı avcılığı ile ilişkilendirilmektedir. Eskiden bir av köpeğiydi ve hala da öyledir. Sao Paulo sokaklarından görülen ve sahada serbest bırakılan birkaç köpek. Köpekler başıboş olduğu için köpekleri gören izleyicilerin onları evlat edinmek isteyeceği umuluyordu. İlk yıl 4 top köpeği de evlat edinildi. Yakında daha fazla sokak köpeği getirildi. Hızla topları alma konusunda ustalaştılar. Ancak bazen onları oyunculara geri vermek konusunda isteksiz olduklarını kanıtladılar. Ve sadece ısınma sırasında kullanıldılar. Köpekleri değerli eşyaların koruyucusu olarak düşündüğümüzde bekçi köpekleri hırsızları uzaklaştırmak için müthiş koruyucudurlar. Riley müze köpeği sanat eserlerinin korunması için Boston'daki Güzel Sanatlar Müzesi'nde çalışıyor. Güveler ve fareler kadar çeşitli haşereler en iyi yönetilen müzede bile sanatı yok edebilir. Riley haşereler hasara yol açmadan önce burnunu onları bulmak için kullanır.
Riley'nin çevresine alışması ve sanat eserlerinin kendisine zarar vermemesi için müzeye küçük yaşta getirildi ve eğitildi. Riley o zamandan beri müze için bir maskot haline geldi. Bir köpeğin burnu inanılmaz derecede hassastır. Köpekler ayrıca algıladıkları kokuları yorumlamak için beyinlerinin çok büyük bir bölümünü kullanabilirler. Köpeklerin imkansız gibi görünen şeylerin kokularını alabilmeleri şaşırtıcı değildir. Bazı köpekler koku değişikliklerine o kadar duyarlıdır ki sahiplerinin sadece kokulardan hastalandıklarını anlayabilirler. Diğer köpekler hiç tanışmadıkları kişilerle belirli hastalıkları tespit etmek için eğitilebilir. Köpek Daisy kimin kanser olduğunu söylemek için eğitildi. 6000'den fazla örneği kontrol ettikten sonra sahibi de dahil olmak üzere 550 kanser hastasını doğru bir şekilde tespit etti. Sahibi, Daisy bir gün göğsüme hafifçe vurmaya başladı. Bu beni gerçekten endişelendirdi dedi. Kontrol ettirdim ve erken evre meme kanseri olduğumu öğrendim. Daisy sağlık alanındaki çalışmaları nedeniyle 2014 yılında Mavi Haç Madalyası ile ödüllendirildi. Bir köpeğe sahip olmanın sağlığa faydaları bilinmektedir. Yalnızlık ve depresyon bir köpeğin rahatlatıcı arkadaşlığıyla azaltılabilir. Çitalar hayvanat bahçelerinde depresyona girebilir. Onlara bakan insanlar tarafından tehdit altında hissedilebilir. Bir köpek çitayı sakinleştirmek için mükemmel bir arkadaş olabilir. Kediler ve köpekler arasında var olduğu söylenen efsanevi düşmanlığa rağmen her iki hayvan da birbirlerinin yanında olmaktan hoşlanıyor gibi gözüküyor. Köpeklere verilen tüm işler iyi giden işler değildir. Savaş zamanlarında insanlar genellikle hayvanlarını müttefik olarak işe alırlar. Bu hayvanlar yük hayvanları, muhafızlar ve hatta silahlar olarak da çalıştırılabiliyor. Sovyetlerin anti-tank köpekleri silah olarak tasarlandı. Plan, köpekleri düşman tanklarının savunmasız alt taraflarına bomba göndermesinin bir yolu olarak kullanılmaktaydı. İlk başta köpekler geldiklerinde bombalarını atmaları için eğitildi. Ancak savaşın karmaşasında bunun köpekler için çok fazla olduğu ortaya çıktı. Daha sonra köpeklere tanka sürtündükleri anda patlayan bomba takıldı. Anti-tank köpekleri gerçek savaşta çoğu tanklara ulaşmadan öldürüldü. Bazıları eğiticilerine geri döndü ve eğiticisi tarafından vurulmak zorunda kaldı. Avustralya'nın güney kıyısındaki Orta Ada dünyanın en küçük penguen türlerinden oluşan bir koloniye ev sahipliği yapmaktadır. Ancak bunlar tilkilerin tehdidi altındadır. Tilkilere karşı doğal bir savunma yöntemleri yoktur. Kıyıdaki doğal değişiklikler gelgitin düşmesiyle tilkilerin adaya erişmesine sebep oldu. Tilkiler iki gecede 360 minyatür kuşu öldürdüler. Çözüm bulan Spam Mars adında bir yerel tavuk çiftçisiydi.
Peri penguenlerini tilkilerden korumak için köpekleri kullanmayı önerdi. Köpeklerin peri penguenlerini koruduğu 10 yıl içerisinde tilkiler yüzünden tek bir ölüm bile olmadı. Kaliforniya Edelweiss Belediye Başkanı bir köpek. 11 haftalık olduğundan beri belediye başkanı. İlk belediye başkanı Max, bir dizi başka evcil hayvana karşı bir yardım etkinliğinde pozisyonunu kazandı. Edelweiss tüzel kişiliğe sahip olmayan bir kasaba olduğu için kendi hükümeti yoktur ve Max'in konumu çoğunlukla onursaldır. Max 2 şimdi zamanını seçmenlerine mutluluk yaymak için harcıyor. Kravat takarak genellikle hafta sonları bir kamyonetin arkasında kasabayı gezerken hayranlarına havlarken görülebilir. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarzların videoları için like'larınız bizler için önemlidir. Ama sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimler var. Onlardan birkaçını söylemek istiyorum. Roblox Nurbanu, Kalure, Brawl Stars Pro'su, Koppa, Hiranur Geçim, Murat Arslan, Gürcan Kambur. Evet sevgili dostlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Video like atın, video yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.